Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle evde hazır yufkadan lahmacun hazırlayacağız. Hem çok ekonomik hem de çok pratik bir tarif olacak. Evde kolaylıkla hazırlayabileceğimiz, çocukların, ev halkının afiyetle tüketeceği harika bir lezzet olacak. Şimdi hemen bu lezzetli tarifin yapımına geçelim. Tarifimiz için yarım demet kadar maydanoz, iki adet soğan, iki adet domates, iki yeşil biber ve bir adet de irice kapya biberimiz var. iki diş de sarımsağım var. Soğanlarımızı üç dört parçaya bölelim. Mutfak robotumuzun içine alalım. Sarımsaklarımızı da aynı şekilde ilave edelim. Biberlerimizin çekirdekli kısımlarını ayıklayalım. Onları da iki üç parça yapıp mutfak robotumuza alalım. Yapımı gerçekten çok kolay. Evde yarım saat gibi bir sürede hazırlayabileceğiniz hem de çok lezzetli bir tarif olacak. Domateslerimizi de iki üç parça olarak mutfak robotumuza doğrayalım. Domatesleriniz küçükse üç adet de kullanabilirsiniz. Maydanozlarımı da şöyle elimle parçalayarak robotuma alıyorum. Bütün sebzelerimizi robotumuza koyduk. Şimdi robotta çekelim sebzelerimizi. İyice ezilsinler. Ama tamamen de püre kıvamına gelmesin. Benim malzemem hazır, gördüğünüz gibi sulu bir kıvamda. Şimdi ayrı bir kaba alalım sebzelerimizi. Üzerine iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymamız var. Onu ilave edelim. Birer dolu çay kaşığı toz kırmızı biber, isot, karabiber ve yarım çay kaşığı kimyonumuz var. Bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçamız var. Ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ben biber salçam acı, çok acı olduğu için yarım yemek kaşığı kullandım. Siz dilerseniz arttırabilirsiniz. Ve şimdi malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Bu aşamada elinizle yoğurabilirsiniz. Bütün malzemeler güzelce birbirine geçsin. Benim malzemelerim hazır. Şimdi üzerine son olarak yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Sıvı yağla birlikte tekrar karıştıralım güzelce. Lahmacun harcımız hazır. Biraz kıvamı koyu geldiyse az miktar su ilavesi yapabilirsiniz bu aşamada. Benim kıvamım gayet güzel. Şimdi yufkalarımızı sürmek için sos hazırlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı suyu bir kapta güzelce karıştıralım. Bu karışımla da yufkalarımızı ıslatacağız. Ve artık lahmacunlarımızın yapımına geçebiliriz. Ben üç adet yufka kullanacağım lahmacunlarım için. İlk yufkamızı yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimizin içine açalım. Yufkayı bütün olarak kullanıyoruz. Tamamen fırın kabımızın içine yayalım. Ve hazırladığımız yağlı sulu sosumuzdan yufkamızın içine üç dört yemek kaşığı olacak şekilde sürelim. Bir fırça yardımıyla her yerini bu sosla ıslatalım. Daha sonra yufkanın kenarlarını içe doğru katlayalım.
Karşılıklı bütün kenarlarını katlayalım. Ve katladığımız bu kısımlara da yağlı sosumuzdan bolca sürelim. Bu sos hem çıtırlık hem de biraz yumuşaklık verecek yufkalarımıza. Yani çok fazla kuru olmamasını sağlayacak. Diğer taraflarını da katladım. Bu kısımları da yağlı sosumuzdan sürelim. Yufkam güzelce hazır lahmacun olmaya. Şimdi hazırladığımız kıymalı sebzeli harcımızdan yeteri kadar yufkamızın üzerine sürelim. üç adet yufka kullanacağımız için harcımızı üç parçaya bölelim. Üçte bir kısmını ilk yufkamızın üzerine bu şekilde yayalım. Her yerinin eşit kalınlıkta olmasına özen gösterelim. Boşluk bırakmamaya da özen gösterelim. Benim ilk yufkam hazır. yüz seksen derece ısıttığımız fırının en alt rafında pişmeye gönderelim. Üzeri hafiften kızarmaya başlayınca çıkartacağız. Benim ilk lahmacunum pişti. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Gayet güzel bir lahmacun oldu. Hemen yağlı kağıtla birlikte tepsiden çıkartıyorum lahmacunumu. Ve bir bıçak veya kesme aparatıyla dilediğiniz şekilde parçalara ayırın. Ben dört parçaya ayıracağım. İçine koymak için de sumaklı soğan, maydanoz ve domates dilimledim. Limonumuz da var. Şimdi hemen aynı restoranlarda yaptığımız gibi içine biraz soğan, maydanoz ve domates koyalım. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Üzerine biraz da limon sıkalım. Ve şöyle dürüm yapalım lahmacunumuzu. Dışı şu an çıtır çıtır. Sıcakken gayet çıtır bir lahmacun oluyor. Evet, lahmacunumuz hazır. Bol malzemeli, evde ekonomik ve pratik bir şekilde hazırladığımız gayet lezzetli bir lahmacun oldu. Yanına da şöyle bir bardak ayranla lahmacunumuzu servis yapalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Lahmacunumuz hazır.